Sayın Savcım.
Kendine benden bir şey ısmarla.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Bana bak bana gözüme. Ben bir şey yapmadım demişsin. Ama hangi taşı kaldırsam altında sen. Ne yapalım? Nasıl yapalım oğlum?
Abi. Savcı bey. Ben diğer savcı beye de söyledim. Bakın ben Çınar'ın arkadaşıyım.
Bana bak. Oğlum kendi anlattığın masala kendin bile inanmıyorsun lan. Senin gibi kaç insanı yakaladım, aklın hafsalan almaz. Bir ufak an, bir göz seyirmesi, bir ince sırıtış. Seni de yakaladım Serdar Deniz'i. Ve bunu ispat edeceğim. Ederim. Hükmün verildi oğlum senin. O iddianameden sana müebbet çıkacak. Şimdi git o tavanına bakmaya devam et. Çünkü uzun zaman başka hiçbir şey görmeyeceksin. Göstermeyeceğim.
Ee, ben bu Serdar Deniz'in ifadesini daha yeni aldım başsavcım. Ee, değerlendirir değerlendirmez de iddianamemi sunacağım.
Zaman kazanmaya çalışmıyorsunuz yani.
Yapmayın avukat hanım. Oyuncak değil bu, iddianame. Dedim iyi başsavcım. Hazırlar hazırlamaz sunacağım iddianamemi, hiç şüpheniz olmasın.
Başsavcım lütfen artık kimse Çınar Kaya'nın aklanması için uğraşmasın. Lütfen.
Geçen her saniye herkes için daha can sıkıcı olacak savcım. Hayır, işin içine bir cinayet amiri girmemiş olsa, arada Ilgaz olmasa işine kimseyi karıştırmam. Karışmam. Da bizim zaten bir an evvel nihayetlendirmemiz gerek soruşturmayı. Benim derdim Ilgaz'ın, adliyenin itibarı. O yüzden yaz iddianameni Pars.
Anladım başsavcım.
Benim daha duruşma aşaması var. E, hakimin araştırma talepleri var. Eğer kaldıysa karanlık nokta, aydınlatılır orada da. Müsterih ol. Göreyim seni savcım.
Savcım, dinlenebildiniz mi? Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Ben bitti deyinceye kadar.
<laughs> Gördün mü çaresizliğini, öfkesini Cüneyt'ciğim? Kesin serbest bırakacak. <laughs>
Ilgaz savcım.
Savcım.
Nasip olmadı ki size iyi haberler vereyim. Cansu da zehirlenmiş.
Ne?
Yani birden fenalaşmış hastanede. İlk önce anlamamışlar ama sonra müdahale etmişler. Yoğun bakımda şimdi.
Tamam savcım. Ceylin neredesin? Çıktın mı?
Yok, taksi arıyorum, dolu hep.
Tamam, adliyenin önünde bekle, ben çıkıyorum hemen.